All the roads we travel, the journey of our lives. Take another picture.
Abim maaşı çekti. Tamam mı? <laughs> Kaç lira bozdurdun oğlum?
yüz lira.
Say say.
yüz lira kardeşim.
Vay.
Tek dostum var, Western Union.
Bizim araba da burada.
I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got
One last time, let's live for something. I can feel my blood, it's rushing. This ain't goodbye, we'll be back someday. And we will find our own way, take control of our fate.
Burada kaç lira?
Burada ucuz mu beyler?
beş lira diyor. Mert kaç lira burada?
Bilmiyorum ki, ben almadım ki. Ben almadım ki, ne bileyim. Ölçmedim ki. Oğlum siz çerez falan aldınız mı ya?
Şey aldık kanka, neydi onun ismi? Cips falan aldık.
Bu tekli satmıyor değil mi?
Cemal'imiz bir tane su aldı.
yirmi lira çok çok karlı vardı fiyat performans ürünü.
<laughs> Ya bırak oğlum bunu ya.
Kanka yeter oğlum.
Su almaya girdik, marketi satın alacağız.
Oy altı buçuk yok mu?
Oğlum ben ben buraya ben burada otururum.
Al.
Aha.
Elektrik gitti lan.
Aha. <laughs> Nanay.
Oğlum o kadar o kadar övdünüz, nazar değdi anasını satayım ya.
Beyler biz iyi ki geldik.
O kadar övdünüz, nazar değdi ya.
Kolay gelsin.
Ne kadar şanssız oğlum ya. Giymedin mi?
Arkadaşlar şuradan bir soğuk giriyor, tamam mı? İçeri klima gibi oluyor.
Altına bir şey giymedin mi?
Yok.
Benim altımda iki kat eşofman var ama.
<laughs> Adamın altında iki kat eşofman var.
İyi. Kanka bende iki tane çorap var sadece.
Arkadaşlar Gündoğmuş'a geldik. Ben ilk defa geliyorum.
Baya soğuk.
Burayı köy sanıyordum ama Oktay bana diyor ki burası şehir oğlum. Burası nasıl şehir ya?
Alanya'dan gelişmiş arkadaşlar, kaldırım var.
Bak orada dayılar var. Kanka dayılar bir çeksene, bunlar diyor ki nereden geldi amına koyayım, tiplere bak.
Oğlum Alanya diyor lan. Alanya buradan gidiyor.
Oğlum poğaça iyiymiş lan. Simit gibi bir şey ha.
Oğlum ben doydum ha.
Bir de beş lira çok O P şey yani.
Çok çok fiyat performans.
O P.
O P ne amına koyayım.
Çok O P.
O diyor.
Kardeşim. Hava aşırı soğuk. Buz gibi.
Dayıların hepsi bura bakıyor amına koyayım.
He amına.
Dayılar, dayılar diyor ki bu çocuklar ne yapıyor?
Dayılarla işte Ahmet. Dayılarla bir okey oynayalım mı?
Ne ediyor?
<laughs>
Isınmak için yeni bir arkadaş bulduk. Oğlum çok tatlı lan.
Sıcak bir de he. Dur ellerim ısınsın azıcık. Kardeşim bak. bir, iki, üç, dört, içlik beş, atlet altı kardeşim.
Evet. Ben üç kat giyindim, bir montum var, o da içeride.
Şöyle arkadaşlar bir de eşofman olarak da bir,
Bu abartıyor iyice, ben size söyleyeyim.
şurada bir tane daha var. Dur bir dakika. Bir, ta bir tane burada var. Bir tane altta var. Arkada kaldı. Bir tane bu var. Üç kat. Bir de kalın yünlü yünlü şey kışlık çorap. Kalın, bayağı kalın. Bot. Eldivenim de var. Kapkalın. Tam takım.
Mis.
Getir buraya buraya buraya.
Ver bana.
Salla bir.
Ah.
Koş koş. Çok iyi he.
Alın diyorum, alalım gidelim diyorum, almıyorsunuz.
Oğlum eğitimli bu ya.
Alalım mı bunu?
Sahiplidir.
Alalım diyorum.
Oğlum orada kangal ayıp olmasın sonra.
Lan sahipli.
Bu daha akıllı.
Sahibi
Kanka onu da alalım ya. Bulduğumuzu katalım. <laughs> Aşağıda satarız.
Bana getir,
He orada.
Abi her çeşit var,
bana ona
Burada bir sürü köpek
paralı açıyorum
verelim ya. Bana
var, sokak
böyle.
getir ya.
köpeği.
Eyvallah.
Bagajımı açıyorum.
Dur ben de atayım.
Abi istediğim motor alır giderler.
Bak taşı var.
Nasıl bulamadı ya?
Bulamadı. Bir yere kaçtı.
Gel gel. Güneş.
Bak arıyor şeyi, taşı buldu.
Ha bu.
Gel.
Hocam ne zaman
Yok lan bir şey yok.
Gidelim o zaman. Oğlum burada ben bile kayıyorsam. Oğlum adam ne güzel geçiyor lan.
Gördün mü?
Biz geçemez miyiz lan böyle?
Bak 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 gördün mü?
Kardan geldi.
Bak kardan geçiyor.
Güneş var ya. Hey buraya güneş görünüyor. Belki çıkamayız. Güneş burayı dönerse burayı görürse sıkıntı yok. Ama kayman kayman iyice kaydı.
Bence akşamüstü burası zaten eğlenecek.
Beyler videonun burada sonuna geldik. <laughs> Herkese iyi günler. <laughs>
yolda kaldık.
Öyle oturma.
Otur bakayım.
Bacaklar dışarı gitsin ha.
Ha. Ha.
Dur lan.
Oğlum kırık amına koyayım.
Kaymıyor ya.
Kırık çünkü oğlum.
Al çıra.
Ver çıra, ver çakmak. Ver çakmak verin. Çakmak verin ya. İşte Isparta'ya gidecektik, Isparta'ya gidemedik.
Zor.
Buradan tüm Türkiye'ye selam, videoyu burada son buluyoruz. Allah'a emanet olun, görüşmek üzere.
Karada gidecektik, karada gidemedik.
Yok lan, kara geldik.
<laughs> Yarı yolda kaldık amına koyayım.
Arkadaşlar Davraz'a gidecektik, nasip olmadı. Çünkü yollar bayağı karlı sanırım, o yüzden bizim kar lastiğimiz yoktu. Gidemedik, biz de Gündoğmuş'a geldik. Burada kar birazcık var ama.
Gündoğmuş bir ilmiş.
Aynen onu öğrendik. Ben köy sanıyordum.
İlçe ilçe. İlçe değil oğlum, il. Alanya'dan da büyük amına.
İl değil oğlum.
Oğlum Alanya'da kaldırım yok, Gündoğmuş'ta var.
Arkadaşlar Yusuf Gil orada mangalı bekliyor.
Ne ne istiyorsun kardeşim?
Bizi bekliyor ama bize video çektirmiyor.
Tamam oğlum ayarlayacağız.
Var mı lan?
Bağırma lan milletin içinde. Annem babam izliyor lan.
Bakın arkadaşlar şu karşı tepeye gidecektik fakat yollar buzlu olduğu için gidemiyoruz. Araba tepiyor. Kayıyor yani.
Biz de dedik ki bulduğumuz bir yerde,
Biz de burayı bulduk. Burası güzel bir yere benziyor. Etrafa bakabilirsiniz. Şurada birazcık kay kar var ama kayabilecek kadar değil. Yapacak bir şey yok. Kısmette ne varsa yeriz.
biz de dedik ki gelmişken mangal yapalım.
Aynen öyle, mangal yapalım dedik.
Ulan her videomuzda mangal var.
Şimdi mangala geç. Hep hep mangal yapıyoruz anasını.
Her videoda mangal var.
Ben anlamadım.
Pul biberimiz yok ama olsun.
Bugünlük böyle olsun.
Bu ver önceki videodan bitti.
Aynen, karda mangal keyifs. Çok iyi.
Salatacımız ya adam.
Yapacak bir şey yok. Vallahi adam biliyor bu işi ya.
Mangalı yap hadi oğlum. Caz, caz yapma, mangalı yap hadi.
Oğlum her dakika mangal mı yapacağız? Her videoda mangal yapıyoruz. Ben anlamadım şimdi.
Biz çalışıyoruz, sen de çalış koçum hadi.
Burada Haso var.
Orada orada özel bir şey var.
Yusuf. Yusuf buraya bir şeyler gömdü. Yusuf bunlar ne?
Onlar özel. Video sonuna özel.
<laughs> Video sonuna özel. Arkadaşlar bilenler <laughs> yoruma yazsın. <laughs> Saklıyorum ben yine bunları böyle. Bunlar mezarlık.
Bastım düşüyordum. Arkasında da diken
Çok
Baktım hadi.
var.
eğleniyoruz.
Ziya.
Ya.
Bayağı attın oğlum, ateşe bari atma.
Kanka yarıda kırıldı zaten.
Kardan adam yapmamız yok mu?
Çok soğuk. Çok soğuk.
<laughs> Ayıp değil mi lan?
Getir gel kanka, iki üç tane daha getir gel.
Bana da bir çay al ya.
Gel kanka.
Şekerim var mı?
Hocam bizim gibi yolda kalanlara şu an yardıma gidiyoruz abi. Bakın bak.
Bunlardan iki tamam.
Nice.
Heh.
Unutulduk bak yine dönüşü yoktu.
Kurtarma operasyonu başarılı.
Arkadaşlar şimdi gömleklerimizi açıyoruz.
Şunun tadını bilenler bir yorum yapsın ya. Şunun tadını bilenler bir yorum yapsın. Şunun tadına bir bak be.
Şöyle özel <laughs> kara gömülü buz gibi
Bak burada bir tane daha var. Şuna bak be. Sprite diyorum ya.
doğal buzdolabı arkadaşlar.
Doğal buzdolabı agalar.
Buz gibi buz.
Elkan nereye geldik böyle?
Erkan.
Elkan.
Erkan'ın götü donuyor.
Elkan bak burada Elkan.
Erkan'ınızı yiyin ya.
Erkan'ın götü donuyor şu an.
Isınmaya çalışıyoruz.
Donuyoruz, donuyoruz hocam, donuyoruz.
Eksi kaçtayız kardeşim?
Bu arada, bu arada dışarı çıkarken kalın <clears throat> giyinin çünkü elinizi tutacak kimse yok.
<laughs> Gerizekalı.
Oğlum otelde az ileride tam fotoğraf çekilmelik yer var ya.
Gideriz birazdan kanka.
Kayalar oturacağım böyle uf mis gibi.
Değil mi?
Ya buradan kaysana bir. Buradan bak.
Oğlum dondum lan.
Harbi iyi kayarsın buradan bak. Şuradan şuradan şuradan. Lan kayıyor adam.
Bekle. Adam uçtu ama. <laughs> Arkadaşlar şimdi bakın ne buldum. Gelin iyi izleyin. Genelde bunu bulamazsınız. Bu Alanya'da olur. Başka yerde hiçbir yerde bulamazsınız bunu. Bakın arkadaşlar hançerimi görüyor musunuz? Bu benim kılıcım. Bununla böyle saplayabiliyoruz, anladınız mı?
<laughs> Peki.
Şimdi ne yapacağız? Bu sihirli değnekle arkadaşı kurtaracağız. Gelin. Arkadaşlar Mercedes-Benz yolda kaldı. Şimdi bu sihirli değnekle onu kurtaracağım. Şimdi iyi izleyin.
Bağlı gel, bağlı.
Dur. Dur, dur.
Olaya el atma şeklim.
Bekle abi. Otları koyun abi.
Göklerde kartal gibiydi.
Sihirli değneğin gücünü gördünüz mü?
Ya.
Ya. <laughs> Abi bir kara gelelim dedik, oto kurtarmaya döndük ya.
Zaten Yusuf. Kanka hemen bir şirket tabelası çıkartalım şuraya.
Gelen gelen yolda kalıyor vallahi.
Bu nedir ya? Bize güvenerek gelmeyin kardeşim.
Bizi arasınlar amına koyayım. Bizi arasınlar.
<laughs> Mert, Mert.
Hocam yeter ya.
Yola çıkan Bu ne oğlum lan, hayır kurumu muyuz lan biz?
Bu nedir böyle ya?
Yola çıkan arkadaşlar lütfen bize güvenerek yola çıkmayın abi, kurtarmıyoruz
Çektiğimiz fakirlik yetmiyor mu ya?
Baba ben buraya oto kurtarma diye koyacağım ya.
artık.
Hocam.
Da.
Hatta videonun başlığını oto kurtarma <laughs> açıyoruz değil mi?
Feel my blood, it's rushing. This ain't goodbye. We'll be back someday. And we will find our own way. Take control of our fate. And like a car with no brakes, crash and learn, make mistakes. And we'll be back one day.
Arkadaşlar artan etleri ne yapıyoruz diye soracak olursanız Mert iyilik yapıyor. Bayağı kaldı ama ya.
Aman koyayım benim canım çekti.
<laughs> Oh yeah, götür koçum.
We'll be back one day.
I don't ever really wanna hold back. I got dreams, wanna go fast. No, this energy's here to last. Not a glass half full, overflow that. Uh, gotta keep your eyes up on the prize. Only got one life, so it's worth a try. To find what makes you feel alive. That's the only way to
Nasıl yemiyor Mert?
Oğlum hayvan dediğin et yer bak. Bak nasıl yiyor. Kızım benim ya.
Aynen yedi kanka.
Aynen.
Kanka dört tane yedi işte.
Hepsini yedi.
Daha ne istiyorsun?
Kaç tane yesin ya?
Daha ne istiyorsun oğlum? Dört tane yesin. Geç, yolda geçen hayvanlar da yer.
Bu tok tok. Açılsa var ya bizi bile yer amına koyayım.
Oğlum görmüyor musun nasıl yiyor? Götür koçu.
My mind is full of the memories, yeah. And I'll never forget what they meant to me. Don't worry, we'll be back one day to celebrate our glory days, oh.